Merhabalar sevgili Oğlak, yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlak olan arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek 27 Mart haftasını değerlendiriyoruz. Siz sevgili Oğlaklar adına kartlarımızdan rehberlik istiyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız bize nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım sevgili Oğlaklar. Şöyle başlayalım. Kendini bana gösteren, al beni diyen kartları alıyorum. Sevgili Oğlaklar adına. Haydi bakalım. Genel itibariyle herkes bir yenilik, bir değişim enerjisi içerisinde, yeni yolculuklar içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. İkili ilişkimizde, duygusal ilişkimizde bütün sorumluluğun sanki bizim omuzumuzda olduğunu düşündüğümüz bir takım konular ve durumlar. Sanki dünyaların yükü bizim omzumuza yüklenmişti. Nasıl çıkacağız bu işin içinden diye hayıflandığımız, kara kara düşündüğümüz ama bir orta yolda bulup bir seçim de yapamadığımız bir sürecin içerisindeyiz. Bakın tersimiz de pis burada. Yani diyor ki benim tersime de gelmeyin. İyiliğime iyiyim, hoşum, evet vericiyim ama ters tarafıma da gelmeyin. Bana istemediğim kararlar aldırmak zorunda bırakmayın beni dediği bir tarafı var Oğlak'ın bu hafta. Şimdi burada bazı konularda özellikle ikili ilişki olabilir, hayatın sorumlulukları olabilir, yeni bir takım başlangıçlar söz konusu olabilir. Gitmem gereken yol, durduğum yer, gitmek istediğim yer, gitmem gereken yer gibi bir takım durumları söz konusu olabilir. Ama burada sevgili Oğlan bu hafta özellikle ayın 7'sine kadar, Nisan ayı içerisinde 7'sine kadar ayın hakikaten büyük resmi görmesi gerekiyor. Bir takım kararsızlıkları yüzünden, belki partnerin, belki kendisinin kararsızlıkları yüzünden enerjilerin tıkanma hali ve burada Oğlak bunalmış durumda. Yanlış seçim yapmak da istemiyorum diyor. Bir takım kaygısı, korkuları da var işin açıkçası. Ama belki birileri tarafından çok da hüsnü kuruntu yapıyorsun, hani çok da takıyorsun, çok da inceliyorsun, ince eliyorsun, sık takıyorsun dedikleri noktalar da olabilir ama kesinlikle aslında hayaller dünyasında gezinmekten ziyade realitecidir Oğlak zaten. Ve burada der ki bütün resmi görmen gerekiyor sevgili Oğlak. Kendine yeni bir yol ve yön tayin etmek istiyorsan bütün resmi görmen gerekiyor. Senin aldanmaya, zannetmeye, sandım da öyleydi böyleydi diyebilecek bir lüksün yok diyor burada bize. Böyle bir lüksümüz yoksa Yeni bir takım başlangıçlar söz konusu evet bizim hayatımızda ama çok da maceralara gerek yok. Evet, bizi şevklendiren, bizi uyandıran, bizi dürten bir takım konular söz konusu olabilir. Ama fazla iyi niyet ya da fazla hani safça yaklaşmamak gerekir. Belki de hani bildiğini zannediyorsun ama o şey o senin bildiğin gibi de değil. Yani bütün görmen, bütün bakman lazım bir şeylere dedi ve dürtüsel seçimler ya da deneyimsiz olduğun konularda fevri yaklaşma, fevri kararlar alma dedi bize. Çünkü evet yenilik ve değişim istiyorsun bazı konularda ama tam manasıyla analiz etmeden, büyük resmi görmeden hareket etme. Birkaç doneyle her şeyinden haberdar olduğunu, her şeye vakıf olduğunu, yolu bildiğini, izi bildiğini düşünmemen gereken bir zaman dilimi. Şimdi aynı zamanda bizim sorumluluklarımızda da bir takım ciddi artışlar söz konusu. Bakın biz hayatın sorumluluklarını taşımaktan gocunmuyoruz ama yorgunuz. O kadar omuzlarımıza fazla yük bindirmişiz ki aslında bir şekilde devam etmek istiyoruz bu şekilde ama o gücü de kendimizde bulamıyoruz. Zar zor ilerlediğimiz bir takım durumlar var. Şimdi bir takım sorumluluklarımız var. Bu sorumlulukların ağırlığı altında ezildiğimizi hissediyoruz çoğu zaman ve aynı zamanda şöyle bir gündemden bahsedeceğim. Biz kimseden yardım da isteyemiyoruz. Ya da bir takım içsel o beklediğimiz yardım da gelmiyor gibi bir takım durum. Bir de der ki hani kafana, gönlüne taşıyabileceğin kadar, kollarına taşıyabileceğin kadar yük edin. Fazla yük edinmek hoş olmuyor. Sizi zorluyor, yoruyor. Hayat bir taraftan yoruyor. Duygular, gelgitler bir taraftan yoruyor. Seçimler, zorundalıklar yoruyor. Muğlak konular, belirsiz konular yoruyor. Ve dolayısıyla da bizim bu hafta itibariyle şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Bu hafta itibariyle bizim kendimizden o kadar emin olacağımız ve hakikaten doğru bildiğimin peşinden gidiyorum dediğimiz ama bazen kendi kendimizi de sabote ettiğimiz bir durum söz konusu. Yani bakın, evet, hedef odaklı olabiliriz. Kendimize olan özgüvenimiz, güvenimiz de artış söz konusu olabilir ama burada der ki bazen niyetini, fikrini, mevzunu peşin peşin belli etmek ya da karşı tarafa çok ciddi eminlikler vermek kendi kendini sabote etmene sebebiyet veriyor olabilir. Sonrasında ben burada kendi kendimi sabote ettim veya birisi tarafından sabote edildim deyip bu sefer de bana istemediğim kararlar, tepkiler, tavırlar aldırmak zorunda bırakmayın diyerek kendi ağırlığınızı radikal bir şekilde, yani ortaya koyduğunuzda bir zaman dilimi oluşuyor bu sefer de. Bakın şöyle der burada Oğlak: İyiyim, hoşum, güzelim, anlayışlıyım, fedakarım, cefakarım, oyum, buyum ama benim ayarlarımla da fazla oynarsanız tepkimi de hiç istemediğiniz şekilde alırsınız diyor bir de. Sert, soğuk, duyarsız tarafıma denk gelirsiniz diyor. Böyle biraz tehditvari bir edada. Biraz iletişimde soğuk davranacak olabilirsiniz. Ya da hani direkt kestirip atarak, hiç lafı dolandırmadan tak diye kesip atar, yani hiç müdanam yok tavrında bir hal sergileme ihtimali söz konusu. Ve bir karar alır, kararların ardında bu hafta durur sevgili Oğlak. Duygusal manada da yeni bir takım merhabalıklar söz konusu olabilir sevgili Oğlaklar adına. Veya mevcuttaki romantik, duygusal, hani ruh eşi olarak gördüğünüz birbirinizi, hani birbirine kalp bağlı olan kalplerle alakalı, bu sevgi ile alakalı, ikili ilişkiyle alakalı eğer varsa duygusal blokajların ortadan kalkması, kişilerin birbirlerini tatmin etmesi, arzu edilen tavır sonra, pardon, gösterilen tavır sonrası arzu olunan, arzu edilen hal ve durumla karşı karşıya kalma ihtimali söz konusudur. Eğer hayatınızda birisi yoksa da yeni bir kişiyle yeni bir merhabalık, duygusal bir bağ kurma ihtimalimiz kuvvetle muhtemel diyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili oğlaklar.
Evet, güzel yeni bir duygusal <laughs> deneyim diyor zaten yani bize burada. Romantik bir ilişki veya samimi bir arkadaşlık diyor bize burada. Mevcutta hayatımızda kimse yoksa yeni bir kişiyle tanışma ihtimalimiz söz konusu olabilir veya mevcuttaki ilişkide hoşumuza gitmeyen şeyleri tavrımızı net bir şekilde, keskin bir şekilde ortaya koyarak o duygusal deneyimdeki o blokajlar varsa, sıkıntılar varsa bunları çözme ihtimalimiz çok yüksek. Hislerde çok ciddi artış, psişik yeteneklerin veya spiritüel içgörülerin uyanmasıyla alakalı bir gündem olabilir. Duygularımızı okşayacak böyle aşk mektubu gibi, güzel aşk sözleri gibi karşılıklı böyle bir duygusal tatmin durumu söz konusu olabilir. Yeni bir yaşam alanı, yeni bir ev bize keyifli, iyi gelebilecek, kendimizi evimde hissediyorum diyebileceğimiz, huzurlu, rahat hissedebileceğimiz bir ortamda olabilme ihtimalimiz çok kuvvetle muhtemel diyerek bir sonraki hafta görüşmek üzere diyorum.